Herkese selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen bölümde V L playoff'larını oynamıştık ve FUT Champions'a katılım hakkı kazanmıştık. En son ben beş galibiyette bırakmıştım ama altıya üç bitirdik. Zaten puandan da görüyorsunuz yirmi yedi puan topladık. altı galibiyet üç mağlubiyet aldık. Bakalım bu bölümde de kaç maç yaparım bilmiyorum ama herhalde ona yakın bir maç yaparız duruma göre. Bakalım, ben maçları merak ediyorum. Hemen videoya geçelim. Evet, şimdi FUT Champions'a geçelim. altı tane giriş hakkı diyor ama biz zaten girdik. yirmi maçımız var gördüğünüz gibi. Ee, şuna ulaşabilirsek, kırk dört puana ulaşabilirsek, yani sekiz galibiyet on iki mağlubiyet yaparsak bunu alıyoruz. Yani zor gibi değil ama e, prolar bile e, mesela böyle üçe bir dörde bir gittiğini falan gördüm. Bakalım, yani zorlayacak herhalde. Bu e, eleme sistemi zaten bir seviye getirdi FUT Champions'a. Bakalım ne olacak. Evet, ilk rakibimizi bulduk. M S doksan sekize geriledi bu arada. Evet, Pedro yapılmış. Felipe Anderson. Oy, güzel kadroydu. Haydi bakalım. Isınmadan girdik. Umarım bizi ısındırmazlar. Çok iyi. Çok iyi girdin. Attın gitti. Yok mu yukarıdan? Yok mu bir haber alan? Ulan be. Güzel, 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 güzel. Hadi. Hadi biraz oyun ağırlığımızı koyalım hadi. Güzel girdik. Şu olayı mesela sevmiyorum abi. Adam geliyor yani ben benim arkamda adam ama müdahale yapabiliyor topa. Bu hoş değil. Ve kontrol etmedi adam yani. C D M'ler uyumayın oğlum ya. Vallahi uyumayın ya.
This is a message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and your coach will meet you at the turnstile. Thank you.
Dağıldık, dağıldık, dağıldık. Kötü savunma yaptık, dağıldık. Yapacak bir şey yok. Arkadaş hiç mi geçemeyiz adamı ya? Ya o kadar geç algılıyor ki skill'leri. Neyse, sağlık olsun ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Atamadık. Olmayacaktı. <laughs> Bu maç gol olmayacaktı. Yapacak bir şey yok. Onu da kaçırdı. Sağlık olsun. Hadi bakalım ikinci maça geçiyoruz ve şey değil mi o? Lumberg miydi? Aynen. Güzel kadro bu arada ya. Ne kadrolar geliyor? Diyecek bir şey yok.
Cancha. Con el veinte, Vinicius. Entrará en su lugar cinco, Adama.
Şimdi gol yapalım mı ya? Sonunda. Hadi. Yakın köşeye vurdum ama oldu. Böyle saçma bir plase yemeyelim. Gerekirse biz de atalım abi. Hadi ya biz de kullanalım da ben de plase vuran yok ki. Adam da Dembele attı gerçi. Bir tanesi ya. Bir tane. Bir tane bende kalsın. Başka bir şey istemiyorum. Ya nasıl bir oyun yaptınız bu sene? Nasıl bir oyun yaptınız? Gerçekten nasıl bir oyun yaptınız bu sene? Hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum. Yani hani bu playoff sistemini getirdiler. Ee, ben şey yaptım, hani böyle iyi rakipler falan gelecek sandım. Bu yenildiklerimiz iyi değil abi. Yani rakiplerin alakası yok futbolla. Ha, ilk rakip yine bu son yenildiğimize göre fena değildi ama bu sonuncunun hiçbir alakası yoktu ya. Adam sadece oralardan sırf plase deniyordu. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Bir şekilde topu oraya getirip oradan yeşil plase. Bizim de denememiz lazım. Ya ben ya bilmiyorum ya ben adapte olamadım ya gerçekten bu senenin metaları çok farklı. Hadi plaseyi anladım da bu neydi? Allah Allah. Adam dümdüz koştu gol attı lan. Vinicius var ya, dribbling yapmayı unutmuş ya. <laughs> Yani çok beğenemedim ben Vinicius'u.
Goal for International.
Ya da bilmiyorum, ağırlıktan herhalde. Rakip basit oynuyor Allah aşkına. <laughs> Beyler galibiyet denen bir şey var bu oyunda. Haberiniz var mı? Hadi.
Yeşil. Hani yeşil? Nerede yeşil abi? Nerede? Ha, bende yok. Gol be. Zor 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 zor. Zor yani e, bu sene şunu anladım. Benim oyunuma çok ters. Yani geçen seneki oynadığım oyuna çok ters. O yüzden buna kısa sürede adapte olmamız lazım. Yani pas oyunu oynayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Pas oyunu oynayacağız. Yani çünkü geçen sene yaptığım skill'ler e, bu sene geçmiyor. Geçmiyor. Yani bir şekilde geçmemesi de çok mantıksız zaten. E, skill'i yapıyorum. Adamın kontrol etmediği oyuncusu arkamdan alıyor topu. Yani öyle bir gariplik var zaten. O derece güçlü bu sene bilgisayar savunması. Ama aynı şekilde otuz kırk metreden plaseler gol oluyor. Güzel. Yani sonunda bir maç kazanabildik. Ya bu seneye çok acil adapte olmamız lazım. Çok acil yani. Ben hiç bu kadar az skill yaptığımı hatırlamıyorum ya. Yani maçlar da çok şey geçiyor, böyle ortada geçiyor. Bilmiyorum ne olacak. İlk galibiyetimizi aldık. M S'ler çok kötü ya. altmış düşüyor ama öyle kalmıyor. yetmiş dörde çıkıyor baksanıza. Oh, Alman da geldi. Kadrosu da güzel. Sterling, Rashford falan var. Hadi bakalım. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Adamın ne yapacağını biliyoruz beyler. Hadi ya. Biraz atakta biraz daha pas oyunu oynamamız lazım. Çok bireysel oynamamak lazım. Baksana abi işte bak bunu yapamıyorum. Mesela alanla yapıyorum bak ama Paulinho ile yapamıyorum. Orada topu saklamak lazım ama Paulinho ile olmuyor yani. Paulinho'nun acil ilk gitmesi gereken. Plaseye dönüyor. Hep plaseye dönüyor rakipler. Hep. Kapatmaya da çalıştım ama olmadı.
Goal for the hosts, number eight,
Yani niye bütün yenmeyecek golleri benim kalecilerim yiyor?
Fernandes.
Bunun bir açıklamasını istiyorum ben ya. Bana biri yorumlarda yazabilir mi bunu? Ben plase yeşil vuruyorum, gol olmuyor. Ee, penaltı noktasından yeşil vuruyorum, gol olmuyor. Ama uzaktan ben sürekli gol yiyorum abi. <laughs> Bunun bir açıklaması olmalı beyler. Yardım edin bana lütfen. Devam. Adam bildiğin Almanya'nın göbeğinden oynuyor. Bavarya zaten Almanya'da bir şey demekti ya. Böyle semt gibi bir şey oluyor işte. Tam bilmiyorum ama. Yok çarşı mı oluyor? Bir şey oluyor ya. Bavarya öyle bir şey oluyor sanki. Hayır. Abi hayır ama yeter. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter bak ya. Ya biz abi oynamayalım vallahi, boşuna oynuyoruz ya. Vallahi boşuna oynuyoruz. Yani
Fernandes.
iki pas yapamayan adamlar açıyı buldu mu gol atıyor ya. Ben buna tutuluyorum ya. Vallahi tutuluyorum. Adam iki pas yapamıyor. Yazık ya. Vallahi yazık. Her sene olduğu gibi bu sene de bir şey getirmişler vallahi. Helal olsun. Yani gerçekten şey düşünüyordum ben, işte playoff sistemi getirdiler, işte rakipler zor olacak, işte başa baş mücadeleler falan olacak. Abi bir girdik. İki pas yapamayan adam orta sahadan plaseyle gol atıyor. Yani böyle olmasaydı keşke. Aa ama ama atman gerekiyordu onu. O gol yani.
Goal for the hosts.
Devam.
Goal for International.
Bir şey demiyorum abi. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
Substitution for the hosts.
Bir şey demiyorum.
Coming off the pitch
Çok az kaldı ama çok az kaldı ya. Böyle devam etmez.
to be replaced by
Burada bir fiziksel aktivite olacak.
Nicolas Pepe.
Artık kol mu kırılır, ekran mı kırılır bilmiyorum ama burada fiziksel bir aktivite olacak.
Olacak. Çok az kaldı, olacak. Vur plaseyi. Tamam, onda da. Tamam tamam tamam. Sağ ol. Niye soluna almıyorum ya?
Substitution for the hosts. Coming off the pitch,
Vallahi kendime de başlayacağım şimdi.
number six, Allen. Coming onto the pitch, number twenty-one, Mason Mount.
Yeşil vuruyoruz yine olmuyor anasını satayım ya. Nasıl gol atacağız beyler biz? Artık bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum.
Goal for International, number eleven, Leroy Sané.
Vallahi bir şey diyemiyorum. Konuşma yetimi kaybettim. Evet, altıncı maçımıza geçiyoruz. Oy, oy güzel, iyi kadro, iyi kadro. Çok iyi oynadık be. İlk defa iyi oynadık. İlk defa çok iyi oynadık. Burayı iyi oynadık. Sıfır skill. Sıfır skill pas oyunu. Oyunun da istediği bu. Çok iyi savunma yapmadık mı orada? Şunlara gerek yok. Bomboş. Ama arkaya döneceğini biliyordum. Kaçıyor. Allah kahretsin sizi. Bir şey değil mi? Allah sizi kahretsin. Ben başka hiçbir şey demiyorum abi. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Yok kalmaz ki. Ben de kalmaz. İmkanı yok ya. İmkanı yok. Nasıl bir boşluk o? Nasıl bir boşluk o? Nasıl bir boşluk o? Nasıl alamıyorsunuz onu abi? Yok. Ben çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım.
Atsan bir tane, bir tane at. Adamlar neye atıyor? Sen de bir tane at ya. Ya abi adamlar atıyor ya. Oo. Çileteye bak. Evet, güzel bir İngiltere. Abi yani neyi atacağız ki? Ben anlamıyorum. Neyi atacağız daha ya? Penaltı, penaltı. Aynen kaydı orada. Kırmızı verdi bir de. Güzel. Kırmızı gördü, haberi yok. Bomboş ortası. Bazen böyle görmek lazım. Martial o kadar ağır ki. Zor ya. Güzel. Pas, pas oyunu. Bu sene bunu oynayacağız abi. Alışacağız buna. Skill'leri mümkün olduğunca az. Çünkü e, geçen sene yani FIFA yirmi birde ceza sahası içinde bazı böyle öldürücü skill'ler vardı. Onları yaptığın zaman rakip yok oluyordu. Bunda yok. Her türlü müdahale ediyor. Her türlü. Defans bilmese bile. Güzel. Garanti oynadık. Aslında Martial'e atmıştım ama tabii ki Martial'de beyin olmadığı için o koşuyu yapmadı. O yüzden en arkadaki Vinicius'e gitti. Penaltı. Penaltı. Güzel aldık. Bu skill'i de kullanmak lazım ya. Bu skill bayağı iyi. Kurtardı. Çok iyi geçti. Şu double üçgenler yok. Adam da iyi yer tuttu.
Beyaz vurdum, gördünüz mü? Beyaz. Beyaz. Yeşil değil, beyaz. Diyecek bir şey yok. Evet, rakibimizi bulduk. Haydi bakalım. <laughs> Yani son maçta gelmeseydi iyiydi ya. Oğlum bu nasıl kadro ya? Ya bir de hani bu sene gerçekten bakın kadronun önemi inanılmaz fazla. Geçen sene biliyorsunuz Dembele ile falan bile neler yapıyorduk. Yani e, iyi kadroları yeniyorduk ama bu FIFA'da çok zor. Çok zor. Bu FIFA'da iyi kadro çok önemli. Baya baya önemli yani. Kırmızı. Ver kırmızı. Vallahi verdi. Van Dijk gitti be. Oğlum büyük şanstan hadi lan. Yener miyiz acaba? Çıkma. Adam bu arada oynamayı biliyorsa bu kadroyla bizi dokuz kişi bile yener. <laughs> O yüzden yine dikkat. Biliyordum, biliyordum. Yani şey yaptıktan sonra, ball roll scoop turn yaptıktan sonra çok zamanım vardı almak için ama kaydı. Biraz kaydı. Rahat alabilirdik ya. Evet, karşımızdaki oyuncu bir pro. FIFA yirmi biri falan e, Ocak ayında mı Şubat ayında mı ne böyle yüz falan bitirmiş. Zaten şeyleri hep öyle. Hep böyle ilk binin içinde olan bir oyuncu. Hatta ilk beş yüzün yani sürekli ilk beş yüze falan girmiş. Belli zaten oynamasından. Ama gelmesi biraz talihsizlik oldu. Gullit. Yapacak bir şey yok yani. Bu, buna yenilelim bak. Buna vallahi ağzımı açmam. Adamın zaten kadrosu iyi. İyi de oynuyor. Hiç plase falan spamlamıyor. Bir şey yapmıyor. Takır takır geliyor. Golünü atıyor. Oy. İyi oynadı. iyi oynadı. İyi oynadı. Evet, bir maç daha yapalım bari. Ee, kazandığımız zaman artı dört mü alıyorduk? Artı dört alıyoruz. Hadi şu e, ilk dereceye geçmeyi deneyelim bari. Kaçıncı? Beşinci dereceye değil mi? Aynen. Beşinci dereceye geçmeyi deneyelim. Evet, son maçımıza geçiyoruz ve Almanya Ligi geliyor. Tabii geçen kadroya göre daha mütevazi bir kadro. Abi bu kadar kötü pas nasıl atabilirsin? Yani bomboş gidiyor adam ya. Sadece pasa basacaksın, güzel bir pas atacaksın yani. Nasıl bu kadar kötü bir pas kodlanıyor? Dedik. Yersin. Anna ama.
Adamın defansına bak ya. Bunda defans yok ki. Penaltı. Direkt vursam bilmiyorum olur muydu da. Devam. Yenilmiyoruz hadi, bu maçı yenilmiyoruz. Adam çok kötü çünkü. Lütfen. Baksana adam yani top tutamıyor ayağında. Evet. Kırmızı vurdum. Gördünüz mü? Kırmızı vurdum. Bu oyun bozuk. Bu oyun bozuk. Atalım bunu. Çok iyi. Uf, güzel. First time spin'i kullandık. <laughs> Gabriel Jesus. Marcelo öğret oğlum biraz öğret. Aferin. Evet, dört bir kazandık. Oynamayacağım. Bir dahaki maçı oynamayacağım. Ne zaman çünkü eşitlemeye kalksam bir tane daha mağlubiyet fazla alıyoruz. O yüzden e, burada bırakıyorum. Artı dördü aldık. Tamam. En azından bir seviye daha atladık. E, şu anda on bir maçımız var. Aynen. E, tabii ki hedefim e, yani galibiyet sayısını mağlubiyet sayısından fazla bitirmek. Ama e, bir yandan da düşünüyorum hani e, kırk dört puan sekiz galibiyet on iki mağlubiyet yapıyor. sekiz galibiyetten zaten otuz iki puan geliyor. E, on iki mağlubiyetten de on iki puan kırk dört. Ya burada e, Team of the Week paketi veriyor. Yani bir tane Team of the Week paketi verdiğine göre bu zaten elit ödülü. Yani geçen senenin elit ödülü gibi. Bir tane Team of the paketi verdiğine göre diyorum herhalde buraya ulaşmak zor. Yani kırk dört puan toplamak zor. sekiz galibiyet on iki mağlubiyet ama işte yani zor <laughs> şu an bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız tabii ki. Dediğim gibi hedefim galibiyet sayısını daha fazla bitirmek. Bu on bir dokuz olur. Ne bileyim on iki sekiz olur ama daha fazla bitirmek ya da on on bitiririz, hiç <laughs> fark etmez ama en kötü şuna ulaşmak istiyorum yani. En az kırk dört puan hedefim var. Bakalım elimizden geleni yapacağız son on bir maçta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.